Abi bizim köye gelmedin mi ki sen hiç?
Evet saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçiler, bugün bir Eylül iki bin yirmi dört Pazar günü Sakar Çiftliği'ndeyiz ve Sakarçiftliği Pilav Şenliği'ndeyiz.
Konum atamam ki hocam ben ya. Sen neredesin?
Bu güzel etkinliği birlik, beraberlik ve dayanışma etkinliğinin duayenleriyle karşı yanımızdayız. Evet Muhtar Bey, sizden başlayalım. Nasıl çıktı, nasıl gelişti?
Ya vallahi bizim her sene işte Şıhaslan'da diye giderdik. Bu seneki etkinliğimizi de e, burada eski havuzumuzun başında yapalım dedik. Yine pilav şenliği düzenleme kararı aldım. İşi rast gelsin. Bizim Samet Bağcı abimiz, hayırsever iş adamımız, Allah razı olsun. E, tamam dedi. E, bu sene dedi destek verdi.
Destek verdi sizin etkinliğinize.
Bu sene dedi ben de köyümüzün şimdiye kadar bütün geç, geçmişlerimizin ölen vefat edenlerimiz için bir hayır yemeği verelim dedi. Allah razı olsun kendisinden. Çok teşekkür ediyorum Samet abime.
Allah razı olsun.
Çok çok destek verdiği için.
Evet İsmail abi, sen de eski muhtar olarak
Eski muhtar olarak ben Şıhaslan'da yaptığımız etli pilav şenliğimizi yeniden canlandırmak için böyle bir etkinliğe heveslendik.
eskiden çok yaptınız.
Samet Bey de Allah razı olsun kendisinden bize o destek olduğu için bunu gerçekleşmiş durumda.
Allah razı olsun. Evet şu anda da görüyorum maşallah kadınıyla erkeğiyle çoluk çocuğuyla e, Sakar Çiftliği'ndeki bütün hemşehrilerimiz geldi burada.
Evet. Evet. Dışarıdan gelen davetlilerimiz,
Dışarıdan gelen davetler de var. Hava da güzel.
hava da güzel, ortam da güzel.
Yani eskiden bu kurbanı keserdiniz, rahmet yağardı. Bak şimdi şeyden verdi değil mi?
Evet, biraz evvel Allah onu verdi bize elhamdülillah.
Elhamdülillah güzel bir şey. Evet Samet Bey, kısaca önce sizi bir tanıyalım.
Tamam. Tamam canım. Abi başkanımız gelmiş.
Ondan sonra da duygularınızı alacağım.
Tamam. Başkanımız gelmiş, ben bir müsaade isteyeyim.
Ben de müsaade istiyorum pilav.
Ben bu memleketin çocuğuyum.
Ha, siz buyurun.
Ee, rahmetli babam bir Kırşehir'de bin dokuz yüz elli yedi yılında Kırşehir'de yerleşmişler ve orada doğduk, büyüdük. Ama ben bu topraklardan kopmadım. Ve şu anda da e, İstanbul ve Bursa'da e, gıda işiyle uğraşıyoruz. E, senelik
Şeyin arkasın, markasının şeyini de verebiliriz.
Bağcı zeytinleri, e, Bağcı zeytinleri, evet, Bağcı zeytinleri olarak şey yapıyoruz.
Bağcı zeytinleri olarak biliyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ve bu memleketten, e, bu topraklardan <clears throat> ayağımızı elimizi çekmedik. Bu kardeşlerim gerek muhtar olsun, gerek eski muhtarlarımızdan olsun. E, burayı da bu şekil <clears throat> muhtarlarımızın böyle bu şekil niyeti vardı. Pilav şenliklerini şey yapacağım. Biz de ön ayak olduk. Sağ olsun onlar da bizi kırmadılar. E, ve dedim bir, atalarımızın ve burada yaşamış büyüklerimizin gelmiş geçmiş hepsini can için bir şey yapalım dedik.
Allah razı olsun.
Sağ olasın eşlerimiz, dostlarımız da bizleri yalnız bırakmadılar. İnşallah bunu her yıl tekrarlamak istiyoruz. Yani önderliğini biz yapmış olacağız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah bunun devamı da gelecek.
Biz de bekliyoruz. İnşallah Allah e, sizlere sağlık, sıhhat verir.
Efendim kazancınıza bereket verir. Bu güzel geleneği hem de köylü birlik beraberlik bir araya da geliyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet, hem de örf adetlerimizden kopmamak üzere böyle bir şeyler şey yaptık.
Aynen öyle. Geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz. Onlara dua edilecek biraz sonra hocalarımız. Allah razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun.
Allah razı olsun.
Böyle bir şey anı ölümsüzleştirmek için şey yaptınız.
Yani hakikaten bu dönemde, şu zamanda, hele hele pandemi ve depremden sonra birlik beraberliğe, kaynaşmaya çok hasret duyduğumuz bir dönemde bu etkinlik gerçekten kayda.
Valla hocam herkes birlik beraberlikten bahsediyor ama birlik beraberlikler ufak mezralardan başlar, köylerden başlar, mahallelerden başlar.
Doğrudur.
Bu şehre intikal eder, şehirler, şehirler bölgelere intikal eder, bölgeler toplumlara intikal eder. Böyle bu şekilde devletler bu şekilde sahip çıkarsa bireylerine en küçük şeyden inşallah bu ülkemizin de sağlığı, selameti için de bu birlik beraberliği sağladığımız müddetçe inşallah bu ülkenin sırtı yere gelir.
Allah razı olsun. Dediğimiz gibi iş adamlarımızla, muhtarlarımızla, efendime söyleyeyim, geçmişten gelmiş İsmail Ağa gibi duayenlerimizle bir arada olursak demek ki bu işler oluyor.
Allah sizlerden razı olsun. Evet, evet. İnşallah, inşallah olacak. Umutsuz olmayacağız.
Evet.
Umutsuz olmayacağız.
Tekraren teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Kesenize bereket diyoruz.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet saygıdeğer hemşehrilerimiz, görüldüğü gibi bugün bir Eylül Sakar Çiftliği'ndeyiz. Böyle vatandaşlar buraya geldiler. Evet, görüldüğü gibi sofralar kuruldu. Misafirler geldi. Bir taraftan evet, Sakar Çiftliği'nin ormanlarını görüyoruz. Kavak ormanları. Bu davetiyede hem kadınlar var, hem çocuklar var, aileler var. Evet, Sakar Çiftliği'nden bütün dostlara selam diyoruz.